Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Beyhaki'nin El Adab isimli eserinin izin isteyen kimsenin kim o denildiğinde ben demesinin hoş karşılanmaması. Onunla alakalı gelen rivayet Cabir radıyallahu anhu şöyle dedi. Kale ve ateytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fi deynin ala ebi fedakaktul bab fekale men za fekultu ana fekale ana ana merrateyn keennehu kerihahu. Babamın bir borcundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselam'a gittim, kapıyı vurdum. Kim o diye sordu. Benim dedim. İki defa ben ben dedi. Sanki söylediğimden hoşlanmamıştı Efendimiz Aleyhisselam. Yani bir kimsenin kim o dendiğinde cevap olarak ben demesinden Efendimiz Aleyhisselam hoşlanmıyor. İsmini söylemesi. Yani Ömer'se Ömer, Ali ise Ali, Osman'sa Osman demesi. Yani kim o dendiğinde Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali deyip Mustafa deyip yani bu şekilde cevap vermesi. Ya da ben Mustafa, ben Ali demesi. Bir meclise girerken ve oradan ayrılırken selam vermek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayet ettiği bir hadis. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ ete ahadukumul meclise felyusellim fe in kâme vel kavmu culusun felyusellim fe innel evlâ leyset bi ahakka minel âhire. Sizden biri bir meclise geldiği zaman selam versin. Kalktığında oradaki topluluk oturmaya devam ediyorsa yine selam versin ve meclisten öyle ayrılsın. Birinci selam son verilen selamdan daha önemli değildir. Yani ikisi de aynı değerdedir, eş değerdedir. Girerken selam veriyoruz, çıkarken selam veriyoruz. Hadise Ebu Davud rivayet ediyor. Yakındakilere selam vermek. Ebu Hureyre hadisi şöyle dedi. Men laqiye ahahu felyusellim aleyhi fe in halet beynehuma şeceratun ev haitun ev hacerun thumme laqiyehu felyusellim aleyhi. Bir din kardeşiyle karşılaşan kimse ona selam versin. Aralarına bir ağaç, duvar veya büyük bir taş girer de araları ayrılıp tekrar karşılaşırlarsa ona yine selam versin. Bu da Buhari Edebül Müfred'inde geçen Tabarani Beyhaki hadisi. Selam nasıl verilir? İmran bin Hüseyin radıyallahu anh'unun rivayeti. Kâle kunna culusen inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fecâe raculun feselleme. Fekâle esselamu aleykum feradde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle aşaratun. Biz diyor Peygamber Efendimizin yanında oturuyorduk. Bir adam geldi, Peygamber'e selam verdi. Dedi ki esselamu aleykum. Peygamber Efendimiz de ve aleyküm selam diye cevap verip dedi ki on dedi. On sevap. Thumma câ âkhar, sonra bir başkası geldi. Fekâle esselamu aleykum ve rahmetullah. Feradden nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle işrûn.
Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına bu sefer başka birisi geldi. Ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Buna rahmetullah ilave etti. Peygamber Efendimiz de aynı şekilde ve aleyküm selam ve rahmetullah dedi. Ondan sonra yirmi sevap dedi. Thumma ca'e âkhar. Sonra üçüncü birisi geldi. Fekale esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Feradden nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle selâthûn. Üçüncü kimse de geldi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh dedi. Peygamber Efendimiz de ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh dedi. otuz sevap buyurdu. Yani muhtemeldir bu. Gelen şahıslar melek olabilir. İnsan suretinde gelip e, dini öğretmek için Peygamber Efendimizin yanındakilerine selam verme şeklini ve nasıl cevap verileceğini öğretmek amacıyla gelmiş olabilir. Allahu alem. Tam hadiste çünkü net bir şey yok. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi rivayet ediyor. Topluluktan bir kişinin selam vermesinin ve selamı almasının yeterli olmasıyla alakalı bölüme geldik. Hasan bin Ali radıyallahu anhu şöyle dedi. Kale yuczi'u anil cemaati iza merru en yusellimu ahaduhum ve yuczi'u anil culusi en yerudda ahaduhum. Bir topluluğa uğrayan bir cemaate içlerinden birinin selam vermesi yeterlidir. Oturan kimselere de içlerinden birinin selam alması yeterlidir. Mesela bir adam bir topluluğa geldi. Hepsinin beraber selam vermesine gerek yok. Bir kişi onlardan selam verirse yeterli. Ve bir topluluk var. O topluluktan da bir kişinin selam alması yeterlidir. Hepsinin yerine geçiyor. Bu ne demek? Sünnet-i kifaye demek. Ya da e, selam vermek sünnettir, almak vaciptir. Alan kimse bunu bir kişi yaparsa demek ki hepsinin yerine geçmiş olur. Bu hadisi de Ebu Davud rivayet etti. Burada kalalım. Çocuklara selam vermek, kadınlara selam vermek bölümü devam ediyor. Burada kalalım. Allah Celle Celaluhu okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.